Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte PES on altıda top açacağız arkadaşlar. Daha çok PES videoları için videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca de kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Birazcık gezerken buldum e, ilk videoyu çektikten sonra. Bir kereliğine bedava yüzde yüz siyah çıkartan şey varmış ve onu video dışında e, açtım. Ve içinden de orta saha için Toni Kroos çıktı arkadaşlar şurada. Şutları e, ve şeyleri çok iyi gerçekten. Şutları ve pasları harika. Kadrom şu anlık böyle, pek fazla iyi değil ama yani idare ediyorum. E, orta sahalarım iyi bana göre. Forvetlerim fena değil. Heston yerine hızlı bir adam almayı düşünüyorum. Yani top açınca. Bugün üç tane top açacağız arkadaşlar. E, bu arada şey sondan ikinci klasmandayım. Şöyle hemen onu da göstereyim. dört galibiyet, iki yenilgi, bir beraberlik. Çok iyi oynamıyorum zaten, belli oluyor buradan da. Ama elimden geleni yapıyorum. Bugün üç tane top açacağız arkadaşlar. Ee, daha çok PES videoları için videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Bu arada yorumlara e, aktif olan üyelerimizin şunu yazmasını istiyorum. Yani şunu söylemesini istiyorum. Kısa videolar ama çok video, kısa ama çok PES videosu mu gelsin, yoksa az ama uzun PES videosu mu? Ee, yani şöyle diyeyim size. iki haftada bir PES videosu ama on on beş dakikalık video, ya da üç dört günde bir ama iki üç dakikalık video, ikisinden biri. Yani siz seçecekseniz onu da söylerseniz iyi olur. üç tane şey açacağız. Bir tane şundan açacağız. yüzde yüz siyah varmış. Hemen açalım. Çok fazla konuştum. Like'lar çok benim için çok önemli. Moral veriyor ve beni çok mutlu ediyor. Like atmayı kesinlikle unutmayın. Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapalım? Orta parmağımla bastım Enter'a. Hadi bakalım. Kolla oynamıyorum bu arada şu an. İyi bir oyuncu bekliyorum lütfen. Kaleci galiba. Kaleci. Ter Stegen mi? Aynen. Güzel kaleci geldi, tamam. Ee, diğer kaleciyi de antrenman yaparız ya da bilmiyorum, bir şeyler yaparız artık. Bir deneyelim. Oo, hem takım gücünü arttırıyor hem de takım ruhunu arttırıyor. Mükemmel oldu. Ter Stegen. Şimdi Euro iki bin on altı Stars Final Week diyor. Bir tane daha açsak şimdi bir tane daha kaleci çıkar diye korkuyorum ama bundan açalım ya. Ne olur ne olmaz. İnşallah kaleci çıkmaz. Bir tane daha bundan açalım, sonra bir tane forvet açalım. Şimdi forvet, forvet çıkarsa çok iyi olur aslında. Heston'un yerine bir forvet lazım. Bismillahirrahmanirrahim, bastım. Sarı çıkarsa ağlarım. Yani ağlamam ama bayağı kötü olur. Tamam, sarı çıkmadı.
Evet, kaleci değil. Aa, hareket yapıyor. Vallahi hareket yapıyor. İnşallah forvettir. Giroud mu? Ramsey. Oo, çok iyi, tamam. Ramsey mükemmel oldu. Aaron Ramsey. Harikasın Ramsey. Gallerli futbolcu. Orta sahayı domine edebilecek bir futbolcu. Hızı burada yazmıyor. Dayanıklılığı doksan dört. Hücum becerisi seksen altı. Alçaktan pas, top kontrolü falan harika. Takım için ekleyelim hemen onu da. Ee, evet. Şu Alvarez'in yerine koyabiliriz. Alvarez'i de yedeklere alırım daha sonra. Mükemmel iyi kartlar geliyor şu anda. Güzel bir siyah kart geldi. Şimdi bir tane de şey açmak istiyorum ben. Nedir o? Forvet açmak istiyorum. Ama şimdi kötü de gelebilir ya. Bilmiyorum ki. Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak. Bundan açacağım arkadaşlar. Forvet lazım çünkü bana gerçekten. Heston çok sorun çıkartıyor. Tam gol de atıyor ama sarı çıksa bile forvet çıksın yeter. Bir santrafor çıksa benim için yeter. Şu siyahta hadi Allah kahretsin be. Tüh ya. Bari birazcık iyi biri gelsin ya. Kim bu? Varela. Fena değil. Yani en azından işime yarayacak biri. Takım için eklesek mi? Hızlıymış. O iyi oldu. Neymar'ın yakın, yakında süresi bitecek bildiğim kadarıyla. Onun yerine koyarız. Şunun yerine koyalım aynen. Yedekte şimdilik dursun. Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadardı. Kısa bir video oldu biliyorum. Ama bu kadar para toplayabildim şimdilik. Ee, daha çok PES videoları için video kesinlikle beğenmeyi unutmayın dediğim gibi. Bu da kısa bir video olsun artık, yapacak bir şey yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.